Birlikte ne oynuyoruz? Kafa topu iki. Yine alkışımızla başladık. Evet arkadaşlar, bugün kafa topu iki oynuyoruz. Bugün çok enerjiyim. Evet arkadaşlar, hastaydım. beş gündür video çekemedim, özür dilerim yine. beş gündür video atamadım ama şu videosundan eksik kalmadık, attık arkadaşlar. Şimdi bugün kafa topu iki oynuyoruz. Ve bu videoya tam tamına tam üç like gelirse bunun devamı gelecek. Part ikisini çekiyoruz, hemen başlayacağım arkadaşlar, artık klasik artık. Ama lig ikiye yükselmişiz. Vay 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 vay. Vay abi vay. Şimdi biz buradan da çıkacağız. Maça başla diyeceğim. Hocam maça başla diyeceğim. Maça başla. Direkt hocam. Tamam anladık. Maça başla. O oyunu bize daha yeni öğretiyor sanki. Devam devam hocam. Hmm, maç oynuyoruz. Evet hocam, maça başla dedik hemen. Rakibimiz iki sekiz arasında biz beş seviyeyiz. Aha beş geldi. Hocam ayıp ediyorsunuz ya. Ayıp ediyorsunuz hocam. Şimdi yeneriz hocam. İzleyin gol şimdi bir. Hani bombalı yaptı. Direkt. Gol, kendi kalesine attı. Kendi kalesine attı. Keriz. Keriz oldu keriz. Aha. Zıplasaydı kurtarırdı. Allah direkt. Hocam bir dakika hocam hocam bir dakika hocam bir dakika. Bir dakika, gol yedik. Reis tamam attık hocam, attık. Bir dakika, ay normal yapıyoruz o yüzden yedik golü ya. <laughs> Hocam bir dakika hocam. Kaça bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika şu, bir dakika bir şey oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri geldim. Ee, bir şey oldu arkadaşlar, bir sorun çıktı, onu düzeltmeye gittim. Hemen geldim ama. Hemen de aldı, beş yaptık. Aa, bu sefer benim hatam oldu. Hadi bakayım yedi altı. yedi altı. Gol. sekiz altı. Öğrene gel. Şşş. Şşş.
Bitti hoca, adamın kafasından çıktım. Maç bitti. Let's go. Hemen aşağı geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Reklamı geçtim. Evet hocam, hadi bakalım kim geliyor? sekiz gelsin. altı geldi. Hocam Allah için ayıp ediyorsunuz. Bunlar kim ya? Hocam ben doğru düzgün rakip istiyorum. Bunlar kim ya? Ah, hocam çok basit. Rezil olduk adam, çok basit dedik. Ne? Hayır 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 hocam. Kafa top. Let's go hadi, let's go. Sanki adamı bilerek bırakıyormuş gibi oldu. Ha, kendi kalesine attı, dört üç. Bu maçı vermem. Ben bu maçı kolay kolay ver. Hocam gol. Hadi bakayım beş dört. Hadi bir gol Victor Osimhen. Hadi bakayım beş beş. beş beş. Hadi altı beş. Hocam gel. Haha yedi beş. Sadece kalemde duruyorum. sekiz beş. Pro yüz hocam. Pro pro anlamıyor musunuz hocam? Pro yüz hocam. Pro yüz dokuz beş. Bitti. Maç bitti hocam, maç bitti. Beşinci, beşinci olduk. Üçüncüden beşinci de üçüncü. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar PlayStation'dan video geleceğim demiştim ilk videomda. Evet arkadaşlar, gelecek ama şöyle bir sorunumuz var. Ben ee, şey bir mikrofon alacağım. Ve e, denedim arkadaşlar. Şu an PlayStation videom var. Onu daha yüklemedim YouTube'a. Haberiniz olsun. Yakın zamanda gelecek o video. Şöyle. Bir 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 bir. yedi kaç seviyede görmedim. Zaten kaç seviye olsa ne yazar? Değil mi yani? Kaç seviye olsa ne yazar?
üç bir ya hocam. Haha. Kendi kalesine attı. Ama hocam zıplamadı. Zıpladım ben mi görmedim acaba? Hocam artık Legend Furkan Attıratre Erol. beş beş. beş giden beş beş. Hocam ama ben sandım yukarıdan gelecek. Sandım. Sandımla sandım arasındaki fark ne? Sandım. Yok ben bir şey diyecektim neyse. Uy! Roşeta gibi vurdu topu Furkan. İnanın son anda adamı kandıracağım. Kalmadı. Hadi sekiz yedi. sekiz yedi. Ya let's go. Let's go. üçte üç. üçte üç Furkan Erol. Furkan Erol Show. İkinciyiz. İkinciyiz. Let's go. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ne diyeceğiz hocam, kaç geliyor? yedi geldi, eyvallah hocam, gelsin. yedi gelsin. Adam son yüz gelsin, yüz seviye gelsin hocam. Ne yazar? Ne yazar? Bir saniyede gol. Ben birinci saniyede gol attık adama ya. Uy, şaşırtma, harika gol, şaşırtma. Ha, adamı kandırdım, adamı kandırdım, adamı zıplayacağım sandı. Değil mi? Zıplayacağım sandı. Ha. Yine kandı adamı, yine kandırdım. Yine kandırdım. Uf, çizgide çıkardım. Ha, kendi kalesine attı beş bir. Kendi kasımız kıyıya kendimizi düştük. Şöyle yine kandıracağım. Allah abi adam beş üç yaptı lan.
Haha. Haha da yine kandır bu sefer yine kandırdım ay. Hocam. Bir daha. Beni kandıramazsın. Ben seni kandırırım kardeşim. sekiz bir. dokuz beş. Hadi hocam bir sene kadar. Hocam ben gol atacaktım. Hocam top top gelecektim. Zıplayıp bir tane vuracaktım ama olmadı. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar. Ne oluyor? Şöyle yine. Gel al oyna diyeceğim yine. Hocam yine oyna. Oyna. Bakayım kim geliyor? Kim geliyor? sekiz geldi. O sekiz geldi ama üst, bunun üst üste üç tane mağlubiyeti var hocam. Onların ödüllerim var. Haha gol. Adam her şeyi bana yaptı. Aha abi sekiz seviye ben bunu yenerim. Uf, geç zıpladım, tamam hocam odaklandım. Dun dun dun. Dun dun dun. Dun dun dun. Dun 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 dun. Dun dun dun. Dun dun dun. Dun. Dun dun dun. Dun dun dun. Dun dun dun. Dun. Valla altı dört yaptı adam. Ben bunu yenersem var ya bütün YouTube, YouTube Türkiye'de. Aha hocam. Hocam direkt de değil hocam. O direkt de değil hocam. O direkt de değil hocam. Direkt de. Ben burada çeviririm. Dun. Dun dun dun. Dun dun dun. Dun dun dun. Dun. Dun dun dun. Dun dun dun. Dun dun dun. Hocam yirmi saniyede sadece üç gol. yirmi saniyede sadece üç gol. Hocam hadi hayır hocam. Yapma.
Uzaklaştı. Yes, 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 yes. Hadi üç gol. on saniyede üç gol. Videomuzu bugün mağlubiyetsiz kapatmak istiyorum. Evet. Hadi. Hocam yok lan gitti ya. Hocam adamı yenildik. dokuz yedi yenildik. Hayır ya. Ve arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve bay bay. Bir dakika bir dakika. Ne oldu? Kendinize iyi bakmayı, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay. Ve arkadaşlar yine bir duyuru yapayım. Her zamanki olduğu gibi, her zamanki gibi. Arkadaşlar çekmek istediğiniz olay varsa yorumlara yazın. Ve eğer bu videoya tam üç like gelirse daha beş like olsun. Siz yaparsınız. Siz yaparsınız arkadaşlar. beş like gelirse, hatta dört like olsun. dört like gelirse arkadaşlar bu videonun devamı gelecek. Kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Dın dın.